Gel kardeş gel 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 gel. Gel kardeş gel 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 gel. Gel kardeş gel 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 gel.
Nereye koyayım abi?
Ne oldu kardeş?
Abi evim zincirler boz, zincirler yağlanacak abi. Sonra motorun şu kaput değişecek. Sonra tekerlekleri falan değiş değiştireceğiz abi.
Aynen. Evet kardeşim.
Sonra abi şimdi arabanın tam şu patlayan bir yer var.
Tamam kardeşim, ben arabanın her yerini yenileyim. Arabanın her yerini yenileyim.
Frenleri, frenler, frenler de patladı.
Arabanın her yerini yenileyim mi kardeşim?
Yok abi.
Tamam.
Frenlerin patlayan onlar.
Her yerini yenilerim ben.
Yok abi. Kaç lira?
Ee, yüz bin lira.
Abi yürü git ya. yüz bin lira mı tutar bu?
Kanka yüz, abi işte, e, kardeşim yüz bin lira işte. Diyorsun fren, teker,
Abicim fren, fren zaten ikisi elli bin lira toplamda.
kaput maput, tamam elli bin lira işte.
Kaput, kaputu diyelim yirmi bin lira. elli, altmış, yetmiş, sonra yetmiş.
Fren yetmiş, tamam.
Frenleri dedim, frenleri dedim.
Koltuk
Koltuğa bir şey yok, koltuk tam.
beş bin lira.
Koltuğu, aa, tekerlekleri de beş bin lira. Bu kadar. yetmiş beş bin lira.
Kanka buraları değiştireceğiz. Fren şeyleri, vitesleri değiştireceğiz.
Tamam yetmiş beş. Bura beş bin, sekiz bin, sekiz, sekiz, dokuz bin, doksan bin lira tutar abi.
doksan bin başka. Arabanın gaz fren ne yapacağız?
Oh abi frenleri geçtim ben.
Değiştirmeyeceğiz. Tamam doksan bin lira lan, tamam.
Gel.
yüz lira.
Ne kadar gelir?
yüz bin.
doksan bin.
yüz bin.
doksan.
Lan yüz bin lan.
doksan lan.
Lan yüz bin işte.
doksan.
Lan yüz bin lan.
doksan lan. Hadi.
yüz bin lan.
Oğlum. Ulan adam.
Lan ben.
doksan bin mi yüz bin mi?
yüz lan. Aslan.
Adam. Adam. Seni kötü boğarım adam.
Aslan gelecek kameraya. Gel lan buraya.
Kimsin lan? Oo.
Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel lan buraya.
Seni polise, seni polise şikayet edeceğim.
Çekiyorum lan, bekle lan arabanı. Bekle lan. Alo yüz on beş. Böyle dursun araba.
Alo yüz elli beş.
Allah Allah ya. Adam da anlamadı.
Kardeşim.
Ne oldu polise?
Bak kardeş.
Ne oldu polis bey lan? Polis.
Kardeş.
Lan polis.
Kardeş. Sen kimsin lan? Adamları dövüyorsun. Ben şurada kelepçelerim biliyor musun? Şimdi üstünde çok büyük bir rapor var. O yüzden seni hapishaneye götüreceğim. Yürü.
Dur lan. Dur dur.